Kemal Miniç, bin dokuz yüz elli altı Paşabahçe doğum yerim. Beş kardeş burada doğmuşuz. Rahmetli babam gelmişler. Bizim doğumumuz Paşabahçe Cam Fabrikası'nın teknik öğretim kursunda. Hastane olarak kullanılıyormuş o zaman. Biz orada doğmuşuz. Babam e, rahmetli Çubuklu Petrol Ofisi'nden emekli. yetmiş dört senesinde öldü. Biz beş kardeş burada doğduk büyüdük. Üçümüz cam fabrikası çalışanıyız. Paşabahçe. Abimle ufak kardeşim oranın emeklisi. Ben yetmiş dokuzda girdim fabrikaya. yetmiş dokuz seksen dokuzda ayrıldım. Yani doksan ikide Almanya'ya gittim. doksan dörtte geldim. doksan beşte dükkan açtım ben. Ama çıraklığım da Tepeköy'de geçti daha önceden. Terzi çıraklığı. Ben terzi on iki yaşında başladım terziye. Almanya'da dayımın inşaat firması vardı. İş Bulma Kurumu kanalıyla biz oraya gittik. İki sene sözleşmeli anlaşmalı. doksan iki doksan dörtte geri geldik. Geldim doksan beşin sonları dükkan açtım ben. on iki yaşından beri bu işi yapıyorum. Ama yirmi üç sene bu dükkanda bit geçti. elli altı doğumluyum. Askerlik durumum benim nasıl oldu? Isparta kırkıncı Piyade Alayı'nda askerlik yaptım ben. Acem Birliğim orada yaptım. Oradan Ankara'ya Güvercinlik Havacılık Okulu'na geldim ben. Ee, iki ay kaldım orada. Ben iki ay terzi olduğumu söylemedim orada. Benim bir ön devrem terzi. Terzi gelmediği için tezkereye gidemedi. Bana da kulakları çınlasın. Sağ sağ asker arkadaşım, yazıcımız vardı Abdullah Uraler diye. Pendikli bir arkadaşım. Ya dedi Kemal sen terzisin dedi. Neden söylemiyorsun dedi. Bak dedi arkadaş dedi tezkereye gidemiyor dedi. Sen dedi terzi olduğunu söylesene dedi burada dedi. Ya dedim neden söyleyeyim Abdullah dedim. Uğraştı bilmiyoruz dedim terzanenin durumunu halde. Halbuki olduğum birlik pilot yetiştiriyor. Havacılık Okulu. Kara Kuvvetleri Komutanlığı Havacılık Okulu'ydu. Biz helikopter taburundaydım ben. Taburun mevcutu biz on iki kişiydik.
Yazıcı, terzi, hepsi dahil on iki kişi. Neyse ben dedi, ben dedi söyleyeceğim dedi böyle komutanına. Manisalı Öner Yalçın diye bir yüzbaşımız vardı. Söylemiş, demiş çağırın gelsin Paşabahçeli'yi bana. Bize Paşabahçeli diyorlardı. Gittim dedi, sen neden dedi oğlum dedi söylemiyorsun dedi terzi olduğunu. Komutanım dedim söylemediler ki dedim, böyle böyle dedim. Abdullah dedi, Kemal Miniç'in dedi şeyim dedi terzihaneye al dedi. Sabah dedi içtimaya nöbet dedi yazmıyorsunuz. Nöbet yazarsanız koğuş nöbeti yazın. Artık terzihanede kalacak dedi. Öbür arkadaşlar dedi tezkere gönderiyoruz dedi. Ben o vaziyette ter terzihaneye geçtim. Terzi olarak bitti. elli altıya ikiydik biz. elli altıya birler gitti. Biz iki buçuk ay erken terhisten tezkere aldık. Ankara'dan aldım ben. Askerliğim öyle bitti. Evlilik konusu olurdu zaman ben askere gitmeden önce benim teyzem var Adapazarı'nda. Adapazarı, Karasu, Kocaeli nahiyesinde, köylerinde. Ben oraya ziyarete gitmişim o zaman gençlik zamanımda. Şu an eşimle orada tanıştık. Nişanlandık. Bir süre nişanlı kaldık. Ben askere gittim. Askerden geldikten sonra evlendik. Çocukken Beykoz'da, biz Beykoz, şu andaki Beykoz Belediyesi'nin karşısındaki iskelelerden biz yüzerdik. Biz oraya giderdik biz. Orası böyle cıvıl cıvıl oldu. Sahilde sandallar vardı böyle. Beykoz Belediyesi'nin tam karşısındaki o hiza olduğu gibi. Nereye kadar diyeyim? Cam fabrikasının önüne kadar. Yüzerdi orada insanlar yazın. Cıvıl cıvıldı oralar. Beykoz'da, Beykoz Çayırı'nda piknikler yapılırdı. Bu Sultaniye Parkı'nın olduğu yerde, şu andaki Sultaniye Parkı'nın olduğu yerde sünnet düğünleri yapılırdı eskiden. Benim oğlum mesela Beykoz Belediyesi Yücel Çelikbilen zamanında biz Paşabahçe Top sahasında toplu sünnet düğünü yaptılar. Mesela biz orada yaptırdık. O zaman da burada komşuluk daha başkaydı. Arkadaşlık daha başkaydı. İnsanlarda böyle birbirini tutma şeyi vardı. Şimdi şu anda o yok. O kayboldu. O zaman daha iyiydi eskiden tabii. E her bakımdan daha iyiydi mesela. Şimdi bir, her biz yabancı olduk burada. Şu anda biz yabancıyız Beykoz'da. Ben benim Beykoz'da bilmediğim yer Hisar Köprüsü'ne kadar. Ben bir de muhtar adayıydım.
Daha önceki dönemlerde. Şimdi biz yabancı olduk. Bir sokağa çıkıyorum, bakıyorum. Efendim on kişiden ya beşini tanırım ya üçünü tanırım. Geri kalanı tanımıyorum mesela, yabancı. Ama eskiden herkes herkes tanıyordu. O zaman komşuluk vardı. Gelip gitme vardı. Akşam olduğumu bir komşunun kapısında oturup muhabbet edersin, çay içerdin. O sana gelirdi, sen ona gider. Şimdi o kalktı, bitti. Benim gençliğim de burada geçti be. Paşabahçe'de geçti. Paşabahçe, ben çıraklığımda Paşabahçe'ye geçti. Kalfalığım da. Eskiden Paşabahçe'de on tane terzi vardı mesela. Paşabahçe şu an terzi biliyor musunuz? Var mı? İş yetiştiremezdik. Dikmekten iş yetiştiremezdik. Ben bu Tepeköy Camisi'nin olduğu yerde eskiden ahşaptı. Vakıfların da ben orada yetiştim. Cumartesi bana ben aşağıdaki Paşabahçe'deki arkadaşlara gidip parça başı iş dikerdim. O kadar iş vardı. Ama şimdi sadece tamirat yapıyoruz mesela. Sıfırdan diktirme yok. Bitti. O sıfırdan diktirme olayı bitti. Tekstil sanayi aldı başını gitti yani şu anda. Ben bile hazır pantolon giyiyorum. Düşünebiliyor musunuz? Ben çok güzel ceket kolu takarım. Paşabahçe'de o zaman şu andaki Turkcell'in olduğu yerin üstünde Terzi Cevdet vardı. Eski sinemanın üstü sinema vardı. Kürdali'nin sineması. Orada terzi vardı Fazlı, Gümüşhane'de. Biz bunlara gidip akşamları yardım ederdik. Burada dükkanı kapattığım zaman ben oraya giderdim. Bütün terziler yetiştiremezdi. Düşünebiliyor musunuz? Takım elbise, tek pantolon. Bir terzi haftada beş takım elbise diktiği zaman parmakla gösterirlerdi böyle o zaman. Evvelden cam fabrikası ayın otuz günü para dağıtırdı. Servis servis. Hani biz hani buradan mesela karşıya Taksim'e, Beyoğlu'na, Aksaray'a bir yere gittiğimiz zaman Parmakla gösterir. Camcılar geldi diye parmakla gösterirlerdi. Camcılar geldi dedikleri zaman. Paşabahçe'nin camcılar geldi mi gösterirlerdi grup grup. on kişi on kişi giderdik biz gezmeye mesela. O zamanki arkadaşlıklar şu andaki arkadaşlıklar arasında bin kat fark var. Şu anda arkadaşlık yok ki. Şu anda paran varsa cebinde arkadaş, herkes arkadaşım. Ama o zaman öyle bir şey yoktu. Sende para yoksa ben seni götürüyordum. Bende yoksa sen götürüyordun. Evvelden öyle bir şey yoktu. Şimdi bir gün bir pantolon paçası yaptım vatandaşa, müşteriye. Benim overlock'umda beyaz iplik vardı. Overlock ip makinesi var orada. Beyaz ip vardı. Pantolon da siyahtı. Kahverengi, koyu kahverengi, siyahımsıydı böyle. Ben paçadaki overlock'unu beyazla çektim. Esasında ipi değiştirip siyahla çekmem lazım. Neyse ben paçayı ütledim, astım. Müşteri geldi, baktı falan. Abi dedi, bunun dedi paçasını neden beyaz olarak da çektin dedi. Ben de dedim ki, e, o makinede oturuyordum böyle. Kalktım. Sen dedim pantolonu tersten mi giyeceksin dedim. Gözükmüyor ki zaten dedim, içeride kalıyor beyaz dedim. Abi olsun dedi, beyaz çekseydin dedi, keşke dedi. Ben o beyazı söktüm, overlock ipini, paçayı. Tekrar siyah overlock ipini taktım oraya. Dedim yarın gel al dedim. Ya, senin dediğin gibi yapacağım dedim. Siyah overlock ipini taktım, paçayı yaptım. Geldi yarın öyle aldı. Yani öyle anımız çok oluyor öyle. on iki Eylül'ü çok iyi hatırlıyorum. on iki Eylül darbesi olmuş. O zaman bu Tepeköy Camisi, şu andaki Tepeköy Camisi'nin olduğu yer ahşap bina gene vakıflara ait. Ben orada ustanın yanında rahmetli Bulgaristan maciri ustam vardı. Allah rahmet eylesin. Çok iyi bir insandı. Sabah kalktım onun yanına geliyorum. Yani dükkana geliyorum. Beni yolda çevirdi jandarmalar. Her taraf asker. Dediler nereye gidiyorsun sen? Dedim ben dükkana gidiyorum. Darbe oldu haberin yok mu dedi. Daha toy çocuğu da o zaman. Komutan dedi hemen dedi bu dedi genci evine bırak götürün dedi askere. Beni aldılar tekrar Baca Mahallesi'ne eve bıraktılar. Yasak dediler dışarı çıkmak. Darbe zamanında. Bu arkanızdaki yoldan on beş dakikada bir araba geçerdi. Araba nerede? Bir top oynardık burada. Bilyalı arabalarımız vardı bizim, bilyalı arabalarımız. Buradan yukarıdan bir binerdik. Tecan fabrikasının oraya kadar. Paşabahçe durakta dört tane araba vardı, beş tane. Köylü kardeşlerin arabası vardı. Çakır'ın arabası vardı.
Kamyon vardı, Hamdi abinin kamyonu vardı. Fıstık altında Deli Paşa'nın kamyonu vardı. Çiğdem Ateş, e, Gazi Mustafa'nın kamyonu vardı. Başka araba yoktu ki. Biz hepsini tanıyorduk zaten onların. Yani ama şimdi ne oldu? Bir bakıyorsun bu yolun altında ev mi vardı? Bu yolun, bu evler, evler ne evi ya burada ya? At arabası geçerdi buradan ya. Polonya'dan atlarla gelirlerdi buraya. Herkesin atı vardı. Görele Mahallesi'nden buraya atlarla, eşeklerle odun getirirler, satarlardı. At bağlama yeri vardı hemen bu yüz metre aşağıda solda. Oraya bağladı. Akşam oldukları zaman alıp giderlerdi mesela atlarını. Beykoz çok güzel yer. Biz Beykoz gibi yer bulamayız ki. Ben mesela bir yere gidiyorum mesela, diyelim ki eskiye döneyim ben. Askerden mesela İzmir'e gelirken Kavacık'tan bu tarafa geldiği zaman insan Beykoz'a geldiğini anlıyordun. Havasından, suyundan. Şimdi de öyle. Ben karşıya geçiyorum mesela. Ben hastanede yattım karşıda. Bağcılar'da. Mesela Boğazı Köprüsü'nü geçtiğim zaman buraya Boğaz Köprüsü'nden, ikinci köprüden Kavacık'a geldiğimiz zaman oh diyorduk, Beykoz'a geldik ya diyorduk.